Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mutlu bir günden... Bir dakika. Arkadaşlar yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Car Simulator iki bin on beş diye gözüküyor. Ben dün oynamıştım. Bu arada sadece dün oynamadım. Ben eski zamanlarda da oynuyordum ve birçok arabam vardı. Oynayanlar yoruma bıraksın. Bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu da vardı. Bu yoktu ama bu vardı. Bunu almaya çok uğraşmıştım. Ondan sonra bunu açmıştık. Sonra bunu çok açmaya çalışmıştım. Sonra bunu açtık ve bunu açtık. Yani kısacası bizde çok araba vardı. Her neyse arkadaşlar, üstte gördüğünüz gibi elli parayla başlamıyoruz. Biz eğer ne kadar görev yaparsak o kadar oluyor. Şimdi burada hem ücretsiz mod, hem Clip Part mod, hem de trafik mod var. Trafik mod zaten trafik ne demek? Her yerin arabalarda olduğu yol. Ee, çarptığınız zaman evet arabanız kırılıyor ama arabanızı tamir etmek için bir bedel ödemiyorsunuz. Ücretsiz mod şöyle oluyor. Bu arada hepsi parasız, ücretsiz bir oyun. Ee, ücretsiz mod ya bomboş, kafana göre takılıyorsun. E, Clip Paint mod ne oluyor arkadaşlar? Ee, herhangi bir e, konum veriyor. Şehirde sizi dolaştırıyor. Ama tabii ki de biz bunların hepsini denemiştim. Eğer e, o modun da gelmesini istiyorsanız aşağıdan link bebesinden bırakmayı unutmayın. Ben niye böyle diyorum lan? Tableti yan çevirerek de oynanabilen bir oyun bu şekilde. Ama ben böyle kullanmıyorum. Bu arada arkaya gittiğiniz zaman arabanızı görebiliyorsunuz ve e, bu taraftan da tamir edebiliyorsunuz. Ya böyle çok zor olur ya böyle. Tablet çevirmeli hem sizin için hem benim için iyi değil. Çünkü ya siz e, size daha iyi performans sunmam lazım ki video izlensin. Müziği açsam acaba bir şey olur mu? Müzik yok. Şarkı yok oğlum. Oğlum böyle bir şey mi var lan? Şarkı yok lan. Oyun oynuyorum. Normalde bir araba sesi gelirdi. Yok ama niyeyse gelmiyor. O zaman oh ne güzel basıyorum gaza. En fazla yediyi görüyor bu arada. sekizi gösteremedim arabaya. Nasıl yaptım ama drift'i. Mük. Arkadaşlar sadece tek çevirmeyle öyle bir şey olmuyor. Oğlum araç yediye gidecek. Araç yediye gidecek. Bak azıcık şöyle yapıp iki tane fren basıp devam ediyorsunuz. Tabi arabayı böyle çarparsanız babanız da sizi döver.
Bu bir oyun. Ee, yukarıya doğru zıplama da var arabayı. Ne kadar saçma bir şey ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Bak burada güzel ve kötü bir drift atabilirim. Dedim. Böyle sizi yavaş yavaş dolaştırıyor işte oyun. Ve oyunun bazı küçük ara yerlerinde şöyle yerler var. Gelmişken göstereyim. Tam dur. Bunu yapmamışım mesela. Bu arada şu e, yukarıda gördüğünüz mesela T C. Bunun bundan tam olarak ne işe yaradığını e, hatırlamıyorum. Ama bu sizin çok fazla drift atmanıza işe yarıyor. Yani şöyle. Şu anda hiçbir şekilde frene basmadım ve araç öyle gitti. Bakın. Şimdi frene bastım, böyle oldu. Yani kısaca e, onun işe yaradığı alan orası. Oo, yalnız mükemmel oldu. Diyeceğim ama şuradan bir aşağı düşer misin? Lütfen zorluk çıkartmayın. Teşekkür ederim. Bu arada abi burada niye zıplama kullanmıyorsun diyeceğim. Eğer şuradaki yenileme tuşuna tıkladığınız zaman tekrar aynı yere geliyorsunuz. O yüzden basmıyorum. Dur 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 host. Tamam dur. Burada ikiyi aşmayacaksınız. Gel. Gel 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 gel. Hop dur. Tamam gel. Bu arada şu ger yazan e, bir var ya. Orası vites. Vites birde. Normal. Dur, düşme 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 ya. Ya o. O nereye düşüyorsun? Ya yere düştü. Kaybettik. Buradan geçmek imkansız ötesi ya. Bu arada buradan da buradan da buradan da bakılabiliyor. Ya, ah, ah. Dur dur, dıştan gör, dıştan gör, dıştan gör. İçten görmeye ben pek alışık değil. Hayır ya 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 sil lan oyunu. Evet arkadaşlar, bugün başka bir oyunla karşınızdayım. Abi yok böyle bir şey ya. Bir dakika az daha gideyim ha. Tamam, burada çevirsem acaba olur mu? Dur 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 dur. Geri düşme, geri düşme, geri düşme. Tamam. Mükemmel araç kullanıyorum ya. Şu anda var ya herkesten iyi araç kullanıyorumdur kesin. Dur. Dur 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 dur. Çok gaza basma. Şunu alırsam Allah'ıma şükredeceğim o. Tamam düş aşağı. Düş aşağı ki yan yan taraf. Dın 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 nı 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 nı.
Ya direkt başla şuradan. Tamam. Of. Buraya şu lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bir işe yarayabiliyor. Mesela buradan şöyle dönemediniz ya, mesela düştüm bilerek. Kesin canım, kesin bilerek. <laughs> Lan arada kaldım. Neyse tamam, şuradan geri başlayalım. Mesela buradan hızlı bir dönüş için hemen şöyle bu şekilde daha hızlı dönüyorsunuz. Mesela burayı normal bir şekilde dönmek yerine diyecektim. Yanlış geldim, dur. Of, yalnız çok güzel döndürdün. Çok teşekkür ederim. Hayır ya abi, böyle bir yer olabilir mi ya? Hayır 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 hayır, hayır. Tamam. Üçü görmesi lazım. İkiyi gördüm, neyse. Hayır, ağlarım vallahi ağlarım bak. Ağlarım bak, yapma oyun. Oyun. Ya bunlar arkadaşlar çok sıkıcı biliyorum. Ama oyunu oynamak isteyen arkadaşlar da olabiliyor. Onun için oyunu hem göstererek hem de eğlenceli hale getirerek oynuyorum. Of. Hayır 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 ya, hayır ya. Ya o ağlayacağım şimdi, geri baştan. Az şöyle. Ya he he, kesin ulaşır. Oo, oo, oo. Ama dur. Ya ya hile hile hile, dur dur dur. Oh. <laughs> Çok güzel bir yerde durdum. Ama ne yazık ki olmuyor. Kesin giderim ama aşağı düşme ihtimalim çok dedim. Çok yüksekti ya. Çünkü çok köşeden geldim ben. Yanlış geldik abi. Bu sefer de olmadı. Şu anda çok rahat oraya geçebilirdim ha. Bir dakika. Az şöyle, tamam. Şimdi şöyle gitsem, sonra böyle uçsam, sonra şöyle, hadi. Hadi işte bu be. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Adamsın lan. Kralsın lan. Uç oğlum şuraya lan. Hadi oğlum. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Oo. Böyle yaparsanız gitmiyor bu arada. Ya bu seferliğe mahsus gitmiştir. Dediğim gibi gitmiyor. Aa, çok kötü gittim ya. İmkansız oraya yetişmesi zaten. Sar baştan. Neyse tamam. Bok yetişmiyor. Ben dedim.
Abi araç <laughs> felç oldu araç. Bir daha ben araç kullanmayayım. Ben, ben bir daha araç kullanırsam ben bir daha araç oyunu falan da çekmeyeceğim abi. Çünkü arkadaşlar çok kötüyüm ben araç oyunlarında ya. Ben aracı kötü kullanırım. O <laughs> Arkadaşlar ben bir buraya geçip geleceğim Allah için ya. Bu, bu, bu tutmazsa yemin ederim. Tamam. Teşekkür. Şunu bir çevir. Lütfen gidelim ya. Oh! Bitti. Bitti. Lan B V Lan B M W'nin bir kısmını yaptım ya. Ya ben bir daha girmiyorum. Oy, oyun mu oyun yok. Bir dakika. Şöyle. Hayır ya. Ya o ya. Sil lan ayna. Bak hop. Olmadı olmadı. Çok kötü oldu bu. Tamam o zaman e, ne yapalım biliyor musun bak. on dakika olmuş abi. Arkadaşlar ben bu videoyu bu arada on beş dakika çekecektim. Normalde. Canım yarım saat çekmek istedi şimdi. Şunu bir açalım. Öldük. Oo, yan gidiyor araba. <laughs> İşte bu be. İşte bu be. Oğlum. Memoş'un yapamadığını yaptım. Bak Memoş ne yapıyor biliyor musunuz? Bak dur dur dur. Çok yanlış döndük. <laughs> Akülü araç gibi ses çıkıyor. Şöyle gelsem. Dur bir dakika bir dakika dur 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 dur. Dur. Of, oh, şunu kapat. Şunu kapat, oyun çöktü abi. Bak. İzle ve gör. Ağaç olmasaydı fıstık gibi bir dönüş yapacaktım. Vallahi diyorum. Bu arada dediğim gibi en fazla araç yediyi görüyor. Çünkü biz denedik. Tokyo. Olmadı ya. Yalnız direkt sıfırlandı ha. Hadi oğlum beşi görelim yeter. Tamam. beşten sonra zaten Tokyo Drift atabiliyorsunuz. Bak ağaç benim bozuyor abi. Ben anlatamıyorum. Bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Her türlü araba oraya çarpıyor. İsteyen kişi istemeyen kişi her türlü olmuyor bu.
Yaptım ama dın dın dın. Mük. Emel. Gel, gel lan şuraya. Aferin oğlum. Paralarla herhangi bir istediğiniz rengi verebiliyorsunuz. Açık mavi yapalım be. Sabah olsun ya. Akşam çok kötü çünkü. Akşam hiçbir şeyin rengi gözükmüyor. Bu arada bu abi uçak şeyi ne diyen var ya. Hemen onlar için de gösterelim orayı. Hızlı hızlı abicim, hadi hadi. Burada uçacağız bu arada. Uf, araba pert. <laughs> Felç oldu araba. Dur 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 oğlum, dur lan dur lan. Lan ne oluyor? Oo, bunu buradan görmezsek olmaz. Şok. Arkadaşlar bakmayın. Ee, video şanssızlığı adlı e, bir şey şimdi perk üstüme geldi. O yüzden yapamıyorum. Ver bakayım aslanım şunu sen bana bir. Of, mükemmel değil miydi? Tam geri döndü. Tamam. Bak, izle. Baba. <laughs> Araba yan döndü. Olmadı, olmadı, olmadı. Geri gel, geri gel be. Geri gel be. Araç pert. <laughs> Yine. Dur. Bekle, şunu alalım. Nasıl alamadım ya? Uy! Tamamdır. Şimdi size ufak bir bug gösterme zamanı geldi. Konuşamıyorum yine. Olmadı. Oo, oha ne oluyor? Şu anda bu arabanın içinde olmak isteyen kim var? <laughs> Oğlum ölür lan, ne oluyor? Şu anda birinin bunun içinde hayatta kalma ihtimali kaç biliyor musunuz? Yok. Dur bir dakika. Şu araya tam dengeli girmem lazım. Heh. Girdim tamam. Çünkü buraya girmesi çok zor oluyor arkadaşlar ya. Ya giriyorsunuz hani şu aradan geçme olayı çok zor oluyor. Tam çevir. Tam hayır ya. Ya sıkılmışım. Kurumuş. Yine dalam. Olmuyor. Başaramadık abi. Neyi başaramıyorsunuz ikide bir I Q ya? Diyen adamlar var şimdi karşımda. Dur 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 ya ya dursana ya. Ne yapıyorsun ya? Bunu göstermezsem ben bu oyunu sileceğim ya. Vallahi ya. Tamam. İlerle.
Tamam. Şimdi bük. Tamam, bir dakika dur dur dur. Alan, alan dışı çıkma. Alan dışı çıkma. Tamam. Dur dur dur. Hop. <laughs> Baba. Tokyo Drift. Bak. Bak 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 bak. Harekete bak bak. Hop. Mükemmel bir atlayış. Yaşar mükemmel bir atlayış. Dur. Yaşar geliyor. Yaşar. Yaşar. Hadi be. Oraya kimse ulaşamıyor bu arada. Oo, ilk kez bir videoda böyle bir şey yaptım. Hayatımda ilk falan. Uy. Araba hala gidiyor. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Ve şu atlama ile birlikte size son verelim videomuza. Tokyocuyuz oğlum. Şok. Bir de şuradan döndük mü tam size layık. Araba şu anda yan gidiyordu. Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki videomuzda tekrardan sizinle görüşmek üzere. Arabayı kimse kullanmıyormuş lan. Bay bay. Ya tam o sırada durduracaktım. Neyse, görüşürüz.